Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu cumartesi günkü videoya hoş geldiniz. Şimdi bu cumartesi günkü videoda e, bir toprak değişimi ve yavru değişimi yapacağım. Yani yavru alacağım bu sukulentimden. Bakın şöyle göstereyim. Etrafında onlarca yavru var. Belki yirmi ile otuz arası yavru var ve hala yavru vermeye devam ediyor. Ve saksısını oldukça doldurmuş seviyede bakın. Şöyle göstereyim size. Böyle olduğu için de bunun şu an e, saksı değişimini yapacağım. Daha büyük bir saksıya alıp yavrularını da daha küçük bir saksıya ekip hem böylelikle üretmiş olacağım, çoğaltmış olacağım. Hem de e, bunu da daha rahat bir saksıya alacağım. Bakın şöyle küçük yavruları, şurada görebildiğiniz küçük yavruları almayacağım. Şöyle daha çok hem dışarıda olup hem de bayağı da büyümüş olan iki yavruyu almayı planlıyorum. Evet, bunun saksı değişimine hemen başlayalım. Şöyle ilk başta toprağını yumuşatıyorum. Evet, bayağı güzel bir toprağa ekmiştim. Bakın şöyle döküldü. Bakın şimdi kök gelişimine bakacağız. Bayağı iyi duruyor. Bakın bayağı güzel bir kök salmış bitkimiz. Şöyle göstereceğim size de daha net bir şekilde. Evet, şöyle bakın kök gelişimini görüyorsunuz. Gayet güzel, uzun, sağlıklı kökler, çürüme yok. Şimdi burada bahsettiğim iki taneyi şöyle bakın, şu yavruyu şöyle yavaşça kökünden alıyorum. Yavru alırken dikkat etmeniz gereken kökünün olması. Hatta şöyle göstereyim, görebilecek misiniz bilmiyorum. Bu yavrunun da <laughs> yavruları var. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane yanında da küçük yavru saydım bunun. Bakın şöyle kenarlarından belki siz de görebilirsiniz. Kamera gösterebilirse. Şöyle ilk yavruyu alıyorum. Şöyle bir tane daha büyük yavruyu köküyle beraber. Bakın en önemli şey burada. Bakın şöyle köküyle beraber. Bunun yavrusu var mı? Bir, iki tane de bunun yavrusu var. Bakalım başka alabileceğim büyük var mı? Şu anlık yok. İki tane yeterli. Hemen şöyle dikeceğim saksımı ortaya alıyorum. Şunu ortalamadan önce şöyle dibine birazcık toprak koyuyorum. Şunu şöyle tutacağım ama buna bu şekilde toprak koyması biraz zor olacak. O yüzden şuradan ya da şöyle yanımdaki toprağın, topraktan biraz toprak alayım. Şöyle kenarlarından toprağını vereceğim. Bunu kenarlarından vermemin sebebi bitkiyi iyice ortalayabilmek. Ortaladığımda saksıya çok güzel durduklarını düşünüyorum. Şöyle o yüzden mümkün olduğunca kenarlarından toprağa vermeye çalışıyorum. Her taraftan eşit bir şekilde şöyle diplerine Evet, şöyle bakın. Bunu verdikten sonra, yani bunu yaptıktan sonra şöyle alıyorum. Bakın şöyle kenarlarından iyice toprağını hem bastırıp hem de sertleştiriyorum şöyle. Evet. Böyle olunca bitki çok daha iyi tutunuyor ve sağa sola yalpalama yapmıyor. Sizin de bilginiz olsun. Evet, şöylelikle ektim. Anaç, anaç bitkimi şöyle şuradan görebileceğiniz üzere şuradan şuraya aldım. Ve bu gayet gelişmesi için e, bayağı fazla şu an alanı var. Şunu köşeye alıyorum. Daha önce iki tane saksı ayırmıştım ben bu iş için, yani yavrular için. Şimdi yavruları ekmek için ilk öncelikle şöyle toprağımı saksıya alıyorum. Genelde yavru ekimi daha kolay oluyor. Şöyle düzledikten sonra ortasına şöyle bir tane delik tam ortaya. Tabii toprak ıslak olursa daha rahat açabilirsiniz bu deliği. Evet, benim toprağım ıslak olmadığı için şu an tutmuyor. Tutmuyorsa o zaman şöyle yapacağız. Tekrardan yarısını geri boşaltıp bitkiyi ortaya, yine şöyle kenarlardan az önceki büyük bitkimde yaptığım gibi destek vereceğiz. Yani toprakla şöyle. Evet, üzerine toprak gelebilir. Sorun değil. Bunu sonra bir şeyle, fırçaya yardımıyla ya da sularken üzerinden sularsanız çözersiniz. Evet, bakın çok güzel bir şekilde ektim. Şöyle yakınlaştırayım size. Yavru aldığım yavruyu da böyle hemen diktim. Ee, bu tür güzel, nadir bir tür. Yanlış hatırlamıyorsam e, Howartia Cooperi türü olması lazım. Yani böyle yapraklarında benekler çıkıyor. Öncekinde vardı, dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Yaprakları çok güzel benekleniyor bu, bu türün. Bilginiz olsun. Yani o yüzden almıştım. Nadir bir tür. O yüzden böyle yanlardan, yani çok pahalı bir tür değil. Ama nadir ve güzel bir tür. Sizin de bilginiz olsun. Bakın bu çok oturmadığı için şöyle yanlarından şöyle biraz toprağa sıkıştırıp tam ortalıyorum. Evet, böylelikle de bunu da ekmiş oldum. Şöyle şuraya alayım. Bakın. Anaç yavrumu, şey anaç bitkimi daha güzel bir saksıya aldım. Daha doğrusu daha büyük bir saksı. İki tane de yavru aldım. İkisini de ayrı ayrı ektim. Böylelikle de bitkimi çoğaltmış oldum. Bu kalan toprağı da ben genelde çöpe atıyorum. Bir daha kullanmıyorum. Çıkan bitkilerimden bilginiz olsun. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere.